Bu Denizden Gelen Kadın metnini ilk kez mi gördün, okudun Hüseyin?
Sadece internette bir göz atabilme şansı buldum.
İnternette nereden yani?
Yani Kazım göndermişti sayfamı. Oradan aldım.
Yani internette derken
M S N'me göndermiş.
be- benim kitaptan yazdığım, Kazım Şimşek'e yolladım. Kazım Şimşek de sana yolladı. E-mail'den diyorsun değil mi? İnternet deyince çok genel bir kavram çünkü.
Evet. Evet.
Oradan göz attın. Ama tam okumadın herhalde. Ya da
Biraz aceleci oldu. Çünkü evde internetim yok.
neden?
Misafirliğe gitmiştim.
Ha.
Şu anda da oradan geliyorum.
Yani eskiden misafirliğe gidip, yandaki komşuya gidip annem yarım bardak tuz istedi der gibi, aa geldim internete girdim zınk diye geri döndün galiba. Ondan mı aceleci oldu?
Biraz aceleci oldu.
Tamam. Yani eskiden tuz isteniyordu komşulardan, şimdi internet isteniyor.
Kahve falan da içtim biraz.
Tabii. Kahvenin kırk yıl hatırı var ama internetin on beş saniye herhalde.
Yani pek fazla bilgisayar başında oturmaya alışkın değilim o yüzden.
Hı. Sonra burada bugün yeni yarım saat önce, on dakika önce mi? Ne kadar oldu? on dakika mı oldu?
Oldu on on beş dakika falan oldu.
on on beş dakika önce karşılaştık bu metinle. Henrik Ibsen'in yazdığı, Beliz Güçbilmez'in dilimize kazandırdığı Deniz Yayınlarından, Deniz Kitabevi Yayınlarından çıkan bir kitap, Denizden Gelen Kadın ya da işte The Lady from the Sea ve diğeri Henrik Ibsen'in ölmeden önce yazdığı son oyun Biz Ölüler Uyanınca, Ümmühan Kahraman Güneş'in çevirdiği. Bu kitapla ilk kez karşılaştım. Peki.
Daha önce de burada görmüştüm sanki.
Yorumun ne peki? Yani iyi ya da kötü diye hemen kestirip atma da yorumun ne? Böyle ayaküstü okusan da.
Ama biraz derinlemesine yazılmış sanki. Kaç kişilik oyun olduğunu da bilmiyorum. Sadece öyle baktım da.
İşte iki kişilik bölümünü yazdım ben, ikiniz çalışın diye. Çünkü çevirmen Beliz Güçyılmaz çok insani davrandı bize. Hiçbir kaygı gözetmeksizin çalışabilirsiniz işlikte. YouTube'da sunabilirsiniz dedi. Bize güvendi. Sonra Ümmühan Kahraman Güneş'i de aradım. O da aynı duyarlılıklı bir yanıt verdi. O da kullanabilirsiniz dedi. Onun için çalışmalarımızda şimdi Homeros biraz gına getirdi galiba. Denizden Gelen Kadını çok kısaca okuma çalışması yapmış olduk. Kazım, sen ne düşünüyorsun bu metinle tanışman, görüşmen, duyman, şu ana dek gelen süreç?
E, sizden gelen mail oldu. E, sizden gelen maili okudum bir kez. Fakat e, tabii şöyle tam e, okumadığım için oyunu e, benim için anlamadığım noktalar var bu kısımda. E, onun dışında
Örneğin neler var kafana takılan?
El- Elida'dan bahsediliyor.
Elida, daha önce çekimden önce söyledim, yineliyorum.
Elida'nın
Yani YouTube'u izleyenler de anlasın, dinlesin diye. Elida, Denizden Gelen kadının baş kişisi, baş kahramanı. Denizden Gelen Kadın aslında. E, tabii daha sonra genişte açıklarım da e, baş kahraman, bütün olaylar, olgular, durumlar, hatta yargılamalar Elida ya da Ellida diye yazıyor. Herhalde Elida diye okunuyor. Onun çevresinde tavaf ediyor. Onun çevresinde döneniyor. Baş kahraman Elida. Evet. Başka var mı kafana takılan?
şimdi e, deniz e, denizin hayatı diyebileceğim bir hayatı sürdürüyor diyor bir yerde. Bu Elida'nın denizle ilgili olan bağlantısını da tabii bu oyundan çıkartamadık.
Tabii kesitini okuduğun için çıkaramadın. Ben şimdi metni size gerekirse bırakacağım. Bakalım, düşünüyorum şimdi. Teslim edeyim mi etmeyeyim mi? Çok güzel çevrilmiş çünkü metin. Türkiye'de ender rastladığım bir metin bu. Çeviri anlamında söylüyorum. Zaten yazarlık anlamında hemen hemen hiç rastlamıyorum böyle nitelikli. Yani örneğin Dünya Tiyatrosu Henrik Ibsen'le iştigal ederken bizim tiyatromuz ne yazık ki Tuncer Cücenoğlu'nun Pesrayi oyunu Çığ'la iştigal ediyor. Hoş, nitelikli bir çeviri. Hoşuma gitti.
Fransız mı bu yazar?
Norveç'ti. Böyle komik de gelse canınızı, yani izleyicinin canını sıkan bir soru da olsa çekinmeden sorun. Çünkü biz mükemmelliyetçi bir tiyatro değiliz. Aa biz her şeyi biliyoruz falan. Biz her şeyi bilmiyoruz. Belki de hiçbir şey bilmiyoruz. Çekinmeden sorun. Norveçli, hatta Norveç dilinin babası diyebileceğimiz bir sanatçı Henrik Ibsen. Evet. Var mı Kazım başka kafana takılan?
E, şimdi e, Wangel eski e, bu kadın eski sevgilisi mi?
Yok. Sen Arnholm demek istedin.
Ha pardon Arhon, evet.
Arnavut.
Arnholm eski sevgilisi değil. Öyle bir yanılsama oluşturuyor yazar. Daha doğrusu Agatha Christie yöntemi diyebileceğiniz bir yöntem oluşturuyor. Ama tabii ki çok açık, biraz sakin. Tiyatrocuyuz biz. Aa bak prova yapıyoruz. Sözcüklerimize dikkat edelim diye okumayın. Sadece sıradan bir okur gibi okusaydınız anlardınız. Bir yabancı var orada. Kesitte olsa. O yabancıyla kanıksanmış, alışılmış biçimin dışında bir nikah yapmış.
Elida'nın parmağındaki yüzüğü çıkarıyor bir yabancı. Deniz adamı diyelim çok kabaca. Deniz adamı derken yani denizlerde çalışan bir emekçi diyelim. <clears throat> Kendi parmağındaki yüzüğü de çıkarıyor. İkisini birbirine bağlıyor ve denize atıyor. Yani değişik, kanıksanmışın dışında bir nikah yapmış oluyorlar. Yani fiziksel olarak birlikte olmasalar da işte bildiğimiz kanıksanan, zifaf gecesi falan filan gibi olmasa da simgesel biçimde evleniyorlar. Sonra Elida bu yabancının öldüğünü duyunca ya da durumlar değişince Vangel doktorla, yaşlı bir adamla evleniyor. Vangel'in ikinci karısı. Kanıksanmışın dışında bakabilirsek hayata, Elida'nın da ikinci kocası diyebiliriz. Başka? Kafanıza takılan bir şey var mı?
Adamın ikinci evliliği oluyor galiba, değil mi yoksa?
Tabii dolayısıyla ikinci evliliği olmuş oluyor. Ama Elida kara yaşamına alışmakta zorlanan, hatta size şimdiden söyleyeyim, çünkü çok da gizli bir şey değil. Okuduğunuz zaman göreceksiniz. En sonunda Vangel'i yeğleyen, karayı yeğleyen bir kadın olabiliyor. Bu bende Bertolt Brecht'in Kafkas Tebeşir Dairesi'ni anımsattı biraz. Karar verme süreci işliyor ve yabancıdan yana karar verecekmiş gibi olsa da oyunun sonuna doğru yabancı olmayandan, kocasından, Vangel'den yana karar veriyor ve kalıyor orada, bir yere gitmiyor. Denizden gelen kadın Elida. Deniz kenarında, deniz kıyısında, denizin içinde yetişmiş bir insan. Ve deniz burada bence simgesel olarak özgürlüğü anıştırıyor, özgürlük sözcüğünü taşıyor. Özgürlük de özgür olmayanın, tutsak olanın bir ikilemini yazmış. Çağdaş bir tragedya diyebiliriz neredeyse bu oyuna.